1 Kasım 2025 Cumartesi, Yusuf Alabarda, Akşam Gazetesi. Dün dünde kaldı cancağızım. İngiltere Başbakanı Starmer'ın ardından Almanya Başbakanı Friedrich Merz de dün Ankara'daydı. Her ne kadar Merz'in gelişi kendi eşyalarını kendisi taşıyor reklamıyla sunulmaya çalışılsa da çantada önemli konular vardı. Bu konuların başındaysa Avrupa'nın güvenliği kapsamında Türkiye ile olan ilişkiler vardı. AVRUPA'NIN GÜVENLİĞİ VE TÜRKİYE. Avrupa ile Türkiye arasında son 80 yılın en önemli ilişki parametresi güvenlik eksenli olmuştur. Özellikle Soğuk Savaş yıllarıyla beraber Türkiye, önemli bir kanat ülkesi olarak başta Berlin olmak üzere merkezi Avrupa'nın üzerine düşen Sovyet baskısını azaltmıştır. Bu kapsamda Türkiye, Kars hududundan başlayarak Akdeniz'e kadar uzanan tüm coğrafyasında ve Bulgaristan hududunda yüz binlerce asker barındırmış, yedirmiş ve içirmiştir. Avrupa ise bunun karşılığında Türkiye'ye kendi envanterinden Amerika ile birlikte silah ve teçhizat satmış ya da askeri yardım kapsamında hibeler yapmıştır. Soğuk Savaş sona erince Türkiye, Avrupa ile daha tekemmül etmiş ilişkiler umut ederken, terörle mücadelesinde karşısına dikilmiş hatta terör örgütüyle ilişkiler geliştirmiş bir Avrupa buldu. Hatta bu dönemde kendisine hibe edilmiş silahların terörle mücadele esnasında kullanılmayacağını Avrupalı sözde müttefiklerden defalarca işitmek durumunda kaldı. Terörle mücadelesi boyunca başta Almanya tarafından sayısız örtülü ya da aşikar silah ambargosuyla karşı karşıya kaldı. Türkiye'nin Suriye sahasında teröre karşı verdiği mücadelede Avrupa'nın nasıl kendisine karşı hasmane bir siyaset geliştirdiğini unutmuş da değiliz. Kastı Türkiye. Zorluklarla tek başına mücadele eden Türkiye ise zamanla hem askeri kapasitesini hem de ekonomisini geçmiş yıllara nazaran daha güçlü ve kaslı hale getirdi. Bugün Türkiye, üzerine saldırtılan terör örgütlerinin belini kırmış, terörsüz bir coğrafya hedefine giderken Türk Silahlı Kuvvetleri ve savunma sanayisi ise dünyanın gıptayla baktığı güce ve üretime erişmiş durumdadır. Ya Avrupa? Böyle bir zaman diliminde ise Avrupa, Amerika tarafından sağlanan güvenlik şemsiyesinin dışında kalabileceğini iliklerine kadar hissediyor. Amerikan güvenlik şemsiyesi altında yarım asırdan fazla bir süredir silaha ayıracağı bütçeyi refahına ayıran Avrupa, Rusya'nın Ukrayna topraklarını işgal ettiği bir dönemde kendi güvenliğini sağlamada müşkülatı olabileceğini düşünüyor. Bu kapsamda ise tekrardan silahlanma programını hayata geçirmeye çalışıyor. İşte Türkiye bu noktada eski Türkiye'den farklı olarak güçlü siyasi iradesi, silahlı kuvvetleri ve üreten savunma sanayisiyle Avrupa'nın güvenlik açığının kapatılmasında oldukça etken bir rol oynayabilir. Almanya'nın Eurofighter uçaklarının satışına karşı koyduğu tavrı değiştirmesi de bu yeni muhtemel güvenlik ilişkisiyle alakalıdır.
Nasıl bir ilişki modeli? Soğuk Savaş yıllarında olduğu gibi bir ilişki modelinin kurgulanması artık imkansızdır. Türkiye bu vakitten sonra Avrupa'nın güvenlik risklerini azaltmaya yarayan, Avrupa ve Amerika askeri yardımlarıyla teçhiz edilmiş bir asker deposu olmayacaktır. Bu çok açık. Fakat buna rağmen Türkiye, bu yeni dönemde başta Merkezi Avrupa ülkeleriyle çıkar perspektifli ve eşit seviyede bir ilişki içine girmekten imtina etmez. Zaten AB ile olan ticaret hacmi ve yoğun ilişkisi de bunu çok açık ispatlıyor, lakin Merz'de de Rumi'nin dediklerini hatırlatmak lazım. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım.